Bizler deyiz hocam. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Ve bugün yepyeni ürünlerle geldiniz yine stüdyomuza. Hepsi birbirinden önemli ve değerli tabii ki de. Ama öncelikle hocam konumuz hemoroid. Bugün toplumumuzun en büyük sorunlarından bir tanesi. Nedir hocam hemoroidde bitkisel çözümleriniz?
Evet, insanların takriben yüzde yetmişinde hemoroid var. Ama çoğu utandığından söyleyemiyor. Hatta doktora bile gidemiyor.
Evet.
Utanacak bir şey yok. Herkes de olabilir. Gayet normal. Yüzde yetmiş yani üçte ikisi insanların hemoroid sorunu var. Hemoroid, çeşit çeşit hemoroidler var. İç hemoroid, dış hemoroid. Dış hemoroid e, anüsün dışında olursa, iç hemoroid içeride olursa birkaç santim. Tabii bunların da evresi var. Birinci evre, ikinci evre, üçüncü evre, dördüncü evre diye evre evre. E, ne kadar evre?
Biz hangisinden korkmalıyız hocam peki? Hangi evreden?
E, hemoroidin, yani iç hemoroid, dış hemoroid, çeşit çeşit. İç hemoroid tabii ki birkaç santim içerideyse anüsten, e, dış hemoroid dışarıda makattaysa, bunların da evreleri var. Birinci evre, ikinci evre, üçüncü evre, dördüncü evre diye. Aslında içeride makatta e, defacet tutan, ona şekil veren yastık gibi kaslar var. Bu kaslarda çok yoğun bir kan dolaşımı var. Burada kan dolaşımında arıza olursa, kan dolaşımı zafiyeti oluşursa basınç nedeniyle burada anormallikler ortaya çıkar. Kan pıhtısı birikmeye başlar.
Hı hı.
Zamanla hemoroid oluşur, kanamalar oluşur vesaire. Ee, bu da tabii ki çok kötü. Ameliyat bile çözüm değil. Çünkü bir insanda ortalama yüz yirmi bin kilometre uzun damar var. Hangi damar?
Evet hocam.
Yani damarların tamamında sorun var demek.
Hı hı.
Ee, iç hemoroidde dördüncü evre olduğu zaman artık dışarı da çıkar. Memeler oluşur. Patlar vesaire vesaire. Hem lavaboya gittiği zaman kanaması olur sürekli. Ağrı çeker, acı çeker. Artık dışarıda olduğu için içeride girmez.
Aslında sosyal yaşantısını da etkilemiş oluyor bir nevi yani.
İşkence gibi tabii. Sokağa bile çıkamaz.
Evet.
İcabında kirletebilir şeyin elbise üzerini.
Peki sizin bitkisel çözümleriniz neler hocam hemoroid tedavisinde?
<laughs> Çoban çantası otu dünyada hemoroide karşı en etkili bitki.
Çoban çantası. Hı hı.
Bunun birleşiminde çok enteresan birleşimleri var. Mesela polipeptit. Ee, Japon ilim adamı Profesör Doktor Takaki ve Kora'da yıllarca araştırma yapmışlar. Bunun birleşiminde pektinsi bir polipeptit içeriyor. Bu her türlü kanamayı, hemoroid, ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn, burun kanaması, rahim kanaması, mesane kanaması, her türlü kanamaya karşı etkili.
Yani kanamalı olan hastalıklarda hocam tedavi ediyor öyle mi? Çoban çantası, evet.
Tabii tabii. Hatta bizim sekreter hanım dün şey geldi, kadıncağızın burnu kanıyor.
Hı hı.
Ne yapacağım ben, ne yapayım?
Hı hı.
Panik yok, çoban çantası. Çayı iç dedim. Bir de burnuna çek. İki dakikada geçer. Yaptı. Yoksa hastaneye gidecek.
Beş dakika sonra sordum, ne oldu? Aa, çok şükür iyiyim, hiçbir şeyim yok. Anında keser. Hatta yıllar önce, otuz yıl önce Almanya'dayken bir Pakistanlı genç tansiyon sorunları yaşıyor.
Hı hı.
Arada sırada burnu kanıyor.
Burnu kanıyor.
Doktora gidiyor, o çeşit çeşit ilaç dokunuyor, fayda etmiyor. Yine burnu kanamıştı, dedim hiç sorun değil. Ben sana çoban çantası getiririm. Burnu kanadı birkaç gün devam ediyor. Çoban çantası kullandı, artık burun kanamasından kurtuldum.
Kurtuldu.
Ee, şimdi Alman ilim adamlarından Profesör Wiesenau ve Neumann da yapmış oldukları araştırmada kan basıncını düşürdüğünü belgelemişlerdir. Çoban çantasının birleşiminde kolin, asetilkolin var. Kolin ve asetilkolin çok çok önemli. Kolin sinir hücrelerini birbirine bağlayan aksonun etrafında yağ tabakası var. Miyelin denen.
Evet hocam.
Bu tabakayı tamir ediyor.
Yeniliyor aslında bir nevi de.
Yani yeniliyor. Ve hücre zarının etrafındaki membranı yeniliyor.
Hı hı.
Kolin. Yani bu beyindeki sinir hücrelerinde yenilenme olmazsa miyelos, e, multiple skleroz hastalığı ortaya çıkar. Yani beyin komut veremez. Dokulara, organlara yönetemez.
Bir nevi Alzheimer, Parkinson gibi değil mi hocam?
Sorunlar. Multiple skleroz yani, yani ona benzer.
Hı hı. Evet.
Beyinde sorunlar çıkar. Damarlarda da sorunlar çıkar vesaire vesaire.
Hı hı.
Asetilkolin ise beynin bütün organlara komut gönderen bir nöron gibi düşün. Şey, drone, drone, drone.
Hı hı.
<laughs> Komut gönderir.
Evet.
Saniyede üç milyon komut hücrelere. Şunu yap, bunu yap vesaire vesaire. Asetilkolin hem bilgileri belleğe taşır hem de bil, bellekteki, bilinçaltındaki bilgileri yukarı taşır. Böyle bir enteresan. Bunda çoban çantasında asetilkolin var. Çok enteresan. Son yapılan Güney Kore'de araştırmalarda Profesör Doktor John Mi Ja <laughs> diye arkadaşların isimleri de böyle Yong Chong Ching falan, onları söylemeye gerek.
Evet hocam. Hocam aklınızda da tutabiliyorsunuz hocam maşallah.
Ee, kırk iki yıl olursa sürekli.
Evet.
Peygamber Efendimiz diyor ki öğrenmek bir defa, tekrar bin defa. Bin defa tekrar edersen ne oluyor? Ne kadar çok te tekrar edersen bir konu bilinçaltı onunla ilgili dosyalar açıyor, hepsini birbirine bağlıyor. Şak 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 şak.
Hepsini geliştiriyor aslında, evet.
Gelişiyor, değişiyor, dönüşüyor.
Hı hı.
Unutamıyorsun. Unutmak istersen de unutamıyorsun.
Evet.
Ölene kadar <laughs> çoban çantası, çoban çantası.
Evet hocam.
Çoban çantasının haricinde Hamamelis virginiana. Bu da hemoroide, toplar damar zafiyetine, variz, venöz yetmezliğe karşı dünyada en etkili bitki.
Bitki.
Cadı fındığı denir. Cadı fındığı Bunun yaprağı ve dalının kabuğunun destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı hemoroide, sadece hemoroid değil, sedef, eksema, akne, liken, liken planus, hidradenitis suppurativa, toplar damar zafiyeti mükemmel bir iş.
Hı hı. Ve tedavisi çok zor olan hastalıklar hocam bu saymış olduğunuz rahatsızlıklarda.
Bütün cilt hastalıklarının tek bir sebebi var.
Evet. İyi geliyor aslında. Hı hı.
Kandida.